Szymanski çeviriyor. Vedat. Ceza alanı dışına kadar çıktı. Riskli bir pası kafayla, bu arada top kaybı. Tadic uzak mesafe kaleye yöneldi. Ve gol oldu. Süper gol. Dušan Tadic 70. dakika. Süper gol attı. İlk anda büyük risk aldı Vedat. Kafayla arkadaşına döndü. İrfan Can Kahveci o anda alabilirdi. Son anda dokunamadı. Devamında tekrar tekrar izleyeceğiz golü. Dušan Tadic uzak mesafeden Vedat yerini almaya çalışırken skoru 3-1'e getiren süper bir gol atıyor. İşte gol anı.
Şimdi Trezeguet aldı. Trezeguet yaklaştı. Trezeguet! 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 Olağanüstü bir gol, mükemmel bir gol. Trezeguet! Müthiş bir gol atıyor değerli izleyiciler. Trabzonspor 1-0 önde Konyaspor deplasmanında. Çok uzaklardan harikulade bir gol attı Trezeguet. Ligdeki 10. golünü böyle attı Trezeguet.
Halil İbrahim savunma arkasını düşündü. Dal Vareşanovic'in koşusu var. Vareşanovic Deri karşısında. Bıraktı dışarıya Altin Zeqiri. Şimdi İbrahim Olawoyin şut şansı aradı. Olawoyin çekti sağına, bir çalım daha. İbrahim Olawoyin attı golü. Öne geçirdi Çaykur Rizespor'u Nijeryalı. Dördüncü dakikada önde Çaykur Rizespor. İşte izliyoruz. Halil İbrahim'in Vareşanovic'e pası. Dal Vareşanovic. Zeqiri'den Olawoyin. Önce Loşa'yı sonra Mehmet'i geçti İbrahim Olawoyin. Topu ağlarla böyle buluşturdu. Çaykur Rizespor deplasmanda öne geçiyor. İlk şutunda.
Ahmet Aslan harika bir pas gönderdi Ahmet Aslan. Oğuz gidiyor. Ceza sahasına girdi. Oğuz vurdu, gol! Oğuz attı. Oğuz Aydın yine attı. Alanyaspor 2-0 yapıyor deplasmanda. Ahmet Aslan golün yanına harika bir asist ekliyor. Çok hızlı çıktı. Müthiş bir geçiş. Tek top. Harika bir organizasyon. Hızlı hücum ve gol. Oğuz. Golün adı Alanyaspor'da yine Oğuz.